Herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bu hafta tekrar İstanbul'dayım. Ee, bugün ne yapıyoruz? Ee, bugün kutsal aktivasyonlar eğit, e, eğitmenlik değil de e, uygulayıcılık eğitimi var yurt dışında. Ona katılıyorum online. Ee, bu eğitim çok keyifli, çok değerli. Ee, kutsal aktivasyonlar nedir? Kısaca e, bir e, bilinçaltı tekniği oluyor. Kanal e, olarak gelmiş bir bilgi. İlk eğitimde otuz tane öğreniyorsunuz. Kendinize ve başkalarına yapıyorsunuz. Kutsal aktivasyonları sadece insanlara yapmıyoruz. Durumlara yapıyoruz. Hatta bugün bugün bir soru geldi. İşte işim için, para için hangi aktivasyonları kullanırım diye soru sordu bir kişi. Yani bütün bildiğiniz aktivasyonları bütün durumlara, iş durumunuza, parayla ilgili durumlara, blokaj yaşadığınız bir duruma, hatta hayvanlarınıza yapabilirsiniz izin isteyerek üstbenliklerinden. Ondan sonra aynı zamanda da mekanlara da yapabilirsiniz. Her her yere yapabilirsiniz. Hiçbir limiti yok. Bunu yaptığımızda ne oluyor? Kutsal aktivasyonlar yaklaşık yedi yüz tane, yedi yüz küsur tane aktivasyon var. Bunların içinde kutsal geometri var. Ondan sonra birçok konu içeriyor. Ve her bir aktivasyonu yaptığımızda o durum ve ne yapıyorsanız, kime yapıyorsanız o durumla ilgili böyle derin blokajlar açığa çıkıp otomatik olarak çözümleniyor. Ondan sonra ve çok özgürleştirici bir teknik. Bunun ilk semineri iki gün sürüyor, online sürüyor. Burada otuz aktivasyonla ilgili anahtarlar alıyorsunuz enerjisel olarak onları yapabilmek için. Uygulayıcı olduğunuzda hem kendinize hem başkalarına hem başka durumlara yapabiliyorsunuz. Ama uygulayıcı olmayı seçmezseniz de seans olarak alabilirsiniz. İstediğiniz konu üstüne alabilirsiniz. Çok derin çalışıyorlar ve dediğim gibi çok keyifli bir teknik. Aynı zamanda bütün bedeninizi dinlendiriyor. Çok daha fazla huzur içinde oluyorsunuz. Ve etkisi yayıldığı için hem mekanınıza yayılıyor hem aynı zamanda böyle size genetik olarak bağlı olan kişiler de bunu çoğunlukla hissedebiliyorlar. Bunun etkilerini, özgürleştirici etkilerini.
O şekilde çok büyük faydaları var. Eğer daha fazla bilgi isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Bu hafta tekrar uygulayıcılık seminerini veriyorum. Çok yakında. Almayı seçerseniz bana ulaşabilirsiniz. Şimdi birazdan bizim eğitimimiz başlıyor. Yaklaşık seksen sekiz kişi katılıyoruz bir eğitime online. Yurt dışından birçok yerden insanlar katılıyor. Kutsal Aktivasyonlar birinci aşama uygulayıcılık eğitimi var bugün. İkinci günündeyiz. Eğer siz de bunu almayı seçerseniz bana ulaşabilirsiniz. Tekrar başka bir canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Keyifli pazarlar hepinize.